Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna hedeynahu sebile imma şakira ve imma kefura. Sadakallahu azim. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. Artık o isterse şükreden olur, isterse nankör. Enne Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhuma kal. Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul innemen nasu kel ibilil mi'eti la tekadu tecidu fiha rahile fîmâ kal ev kemâ kal. Abdullah bin Ömer şöyle demiştir kıymetli kardeşlerim. Ben Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem'den şunu işittim. İnsanlar yüzlerce deveye benzer. İşlerinde neredeyse bir tane seçkin özelliklere sahip binek devesi bulamazsın. İnsanoğlu bedenen ve ruhen üstün vasıflarla yaratılmış, birçok yeteneğe ve nimete layık görülmüş değerli bir varlıktır. Allah insana bahşettiği sayısız nimetle beraber sorumluluklar da vermiş, hayatı boyunca tercihlerini iyiden, doğrudan, güzelden yana yapmasını ona emretmiş ve kötüden ve yanlıştan kaçınmasını da istemiştir. İnsan aklı ve yüreğiyle iman edip iyi işler yapmak ve kötülüğe engel olmak üzere yaratılmış bir varlıktır. Hamurunda olan bir takım zaaflar sebebiyle şeytanın ayartmasına ve nefsinin sesine kapılarak yanlışa sürüklenmesi, insanın dünyasını da ahiretini de mahvedecektir. Diğer bir deyişle sınırlı güç ve imkanlarla yaratılan insan, hırs ve heveslere bakımından sınırsız isteklere sahip olduğundan dini rehberliği ile yaşamadığında zarar görecektir. O halde her insan zaaflarını ıslah etmek, Kur'an ve sünnetin çizdiği yolda yürümek için azami derecede gayret göstermelidir. Farklı tercihler yapmak, kararlar almak ve uygulamak için insana sunulmuş bir ömür vardır. Bu ömür aynı zamanda bir imtihan alanı olduğundan herkes tercihlerinden, sözlerinden ve davranışlarından sorumludur. Nihayetinde her insan bitmek bilmeyen isteklerinin peşinde gayesizce sürüklenmek yerine Rabbimizin gösterdiği dosdoğru yolda huzur ve güvenle yürümelidir. Bunu bir örnekle göstermek isteyen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün eline iki taş alarak Şu ve şu nedir biliyor musunuz deyip taşları fırlatmıştır. Biri hemen yakına, diğeri de uzağa düşen taşları gören ashab-ı kiram Allah ve Resulü daha iyi bilir demişlerdir. Bunun üzerine Peygamberimiz uzağa düşen insanın emeli, yakına düşen ise ecelidir buyurmuştur kıymetli kardeşlerim. Hissemize düşenler de şunlardır. Allah yarattığı kullarını başıboş bırakmamıştır. Onları iyiye ve güzele yönlendirecek, doğruyu ve yanlışı öğretecek peygamberler göndermiş ve onları vahiy ile desteklemiştir. Allah'ın gösterdiği doğru yola girmek ve yanlış yola sapıp dünya ve ahiretini harap etmek de insanın kendi elindedir. Kişi İslam'ın yüce hakikatlerini kabul edip Rabbinin emir ve yasaklarına riayet ederse şükretmiş, aksi davranış sergilemişse nankörlük etmiş olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen konuları daha iyi anlaşılır hale getirmek için muhataplarının gözü önünde bulunan şeylerde teşbih, benzetme yapardı. Yüzlerce deve içinde huysuz olmayan bir binek bulmak nasıl zorsa, insanlar arasında da hakiki dost ve kamil insan bulmak o kadar zor olabilir. Ama bu durum insanı ümitsizliğe sevk etmemeli. Hem iyi bir insan olmak hem de iyilerle dostluk kurmak için gayretli olmalıdır. İnsanoğlu hem iyiliğe hem de kötülüğe meyletme yeteneğiyle yaratılmıştır. Kişi Allah'ın kendisine bahşettiği iyi huylarını ön plana çıkarır ve iyiliğe meylederse dünya kötülüklerinden, ahiret sıkıntılarından kurtulmuş olur. Rabbim güzel amel işleyebilmeyi, imanlı yaşayabilmeyi, imanlı kalabilmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.